Bugün soğuk çay deniyoruz. Daha önce ikimiz de hiç böyle bir şey yapmamıştık. Hatta ben galiba ilk defa soğuk çay içeceğim. Geçen böyle çeşit çeşit aldık. Ben en çok ambalajlarını merak ettiğim için aldım. Hangisinden başlayalım?
Ne varmış içinde? Elma aromalı, tarçınlı demleme siyah çayla soğuk çay.
Ve tarçınlı.
Bismillah.
Ben normalde sıcak içilen şeylerin soğuğunun yapılmasına çok karşıyım. Yani çay da sıcak içilmeli bence.
Çok güzel kokuyor.
Aa, evet. E, kahve de bence sıcak içilmeli. Hava
Yazın çay içmem. Sıcak çay içmem.
yaz kış çay içerim. Hava elli derecede olsa sıcak kahve içerim. Yani ben bayılmadım.
Hmm. Tarçın çok baskın, tarçın tadı.
Ama daha sadece tarçın geliyor.
Aşırı baskın. Buna buna kesinlikle bir ekşilik lazım. Limon lazım buna.
Su içeceğiz, ağzımızın tadı kalmasın. Zaten ben onu hiç sevmedim ya.
Melesti'nin iki tane çayına denk geldik. Biri Tahiti Ice Tea, biri Mystic Ice Tea'ymiş. Mystic Ice Tea'yi deneyelim. Yeşil çay, mango, zerdeçalmış bu.
İnşallah zerdeçal çok baskın değildir. Bakayım.
Koku.
Yemin ediyorum bunu diğerinden daha çok sevdim.
Oo, bu güzel.
Bunu beğendim.
Bu çok güzel.
Ama
Yeşil çayla mango acayip güzel olmuş.
yeşil çay bayağı geliyor. Yeşil çayın tadı.
Şimdi biraz su.
Ağzımız çok.
Bu da Tahiti Ice Tea. Karışık meyveli soğuk çay diyor. Ananas, hibiskus, limon otu.
Ben bunu severim gibi sanki.
Sen ekşi tatlar sevdiğin için bu sana daha çok hitap edebilir.
Hmm. Kompost suya benziyor. <laughs>
En güzeli bu abi. En güzeli bu.
Annelerimiz evde vişne suyu falan kaynatır ya.
Evet. Komposto gibi.
Evet, tam komposto gibi. Bu şiş çok tatlı ya. Böyle bir hastalık var ya.
Arizona.
Şişe ambalajı güzel olan şey alıyorum yani sırf gözüme hitap ettiği için.
Arizona Ice Tea. Şeftali Ice Tea bu da.
Çok güzel.
E, güzel ama bana şekerli. Şekeri çok fazla.
Ya şekeri çok fazla ama bir buram buram şeftali tadı geliyor.
Şekeri çok fazla. Şeker ya.
Benim için bir.
Arizona. Benim için bir kesinlikle değil ya.
Benim için bir.
Değil değil.
Bu son.
Tamam, ikiye koyalım bari, saçmalama, bundan güzel değil. Kesinlikle güzel değil.
Ama çay sıcak içilir.
Değişik ürünler. Çay sıcak içilir abi, evet.
Kahve de sıcak içilir. Görüşürüz.